Son dakika haberi, ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı'nın bugün motosiklet kazası geçirdiği açıklandı. Ilıcalı, hemen özel bir hastaneye kaldırıldı. Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı'nın motosiklet'iyle kaza geçirdiği açıklandı. Ilıcalı'nın ters yönden gelen bir araçla çarpıştığı öne sürüldü. Kaza sonrası hemen hastaneye kaldırılan Ilıcalı'nın ilk kontrollerde bir kolunda kırık tespit edildi. Liv Hospital Vad İstanbul Hastanesi'ne kaldırılan Ilıcalı'nın genel sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kızıyla birlikte kaza yaptı. Ünlü televizyoncunun kızı Banu Ilıcalı'nın da kazaya dahil olduğu öğrenildi. Banu Ilıcalı kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Kaza, saat on yedi nokta üç sıfır sıralarında Sarıyer Kemerburgaz Caddesi'nde yaşandı. Edinilen bilgiye göre, Recep K., idaresindeki otuz dört B J yedi bin sekiz yüz elli plakalı hafif ticari araç, döneceği istikameti kaçırıp sola doğru manevra yaptığı sırada ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı'nın kullandığı otuz dört E J T altı yüz altmış iki plakalı motosiklete çarptı. Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı'nın kaza yaptığı haberini alan Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç, oyuncu İbrahim Büyükak ve sunucu Hakan Ural, Ilıcalı'yı hastanede ziyaret etti.